9 Eylül Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş yıldönümü Balıkesir'de kutlandı. Kutlama programı parti il binasından yapılan kortejle başladı. Atatürk anıtına çelenk sunuldu. Saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. CHP Balıkesir İl Başkanı Serkan Sarı burada yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş değerli yol arkadaşlarım, mücadele arkadaşlarım. Bize bırakılan bu önemli değere, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Cumhuriyete, adalete, demokrasiye olan inancımız ve ilk günkü kararlılığımızla mücadelemiz 99 yıldan beri devam etmekte ve devam edecektir. Bu mücadelenin ruhuna saygısı olan, bu mücadelenin ruhuna inancı olan, Cumhuriyete ve Cumhuriyetin değerlerine sevgisi ve saygısı olan bütün yol arkadaşlarımızla beraber mücadelemiz 100. yılına yaklaşmış bulunuyor. İkinci yüzyılın arifesindeyiz. 100 yıllık Cumhuriyetimiz ikinci yüzyılı kucaklamak üzere. Ve ikinci yüzyılda Cumhuriyetimizi de demokrasiyle hep birlikte taçlandıracağız. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde 9 Eylül 1923 tarihinde siyasi faaliyetlerine başlayan Cumhuriyet Halk Partisi, ülkemizin kuruluş mayasını oluşturan ve genç Cumhuriyeti demokrasiye hazırlayan bir partidir. Saraya karşı milletin kayıtsız şartsız egemenliğinin iradesi esas alan Cumhuriyetimizi yeniden ortak bir değer haline getirmek, demokrasiyle taçlandırmak bugün her şeyden daha öncelikli bir görevdir. CHP olarak demokratik ve müreffeh geleceği halkımızla birlikte inşa etmek ve toplumsal barışı tesis etmenin tarihi sorumluluğunu taşıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi 99. kuruluş yıl dönümünde yine halkımızın umut kaynağı olmanın getirdiği onurlu sorumluluğun bilincindedir. İkinci yüzyılına giren Cumhuriyetimiz, milletin iradesi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin gelecek vizyonu ile yeniden dünyanın saygın bir ülkesi haline gelecektir. Hepimiz bunun bilincindeyiz ve bu bilinçle mücadele ediyoruz. Sorumluluğumuz büyük ve kararlıyız.
Büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eseri olan Türkiye Cumhuriyeti yine onun eseri olan Cumhuriyet Halk Partisi tarafından yüceltilerek yoluna devam edecektir. Kuruluş yıl dönümümüz kutlu olsun. Bu yolda yürüyen yol arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir İl Başkanlığı tarafından yaptırılan Cumhuriyet Evi'nin açılışı gerçekleştirildi. Parti il teşkilatının katıldığı açılışta CHP Balıkesir İl Başkanı Serkan Sarı, kurdele kesimi öncesi Cumhuriyet Evi'nin amacıyla ilgili açıklamalarda bulundu.
Burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin öncelikle partililerimizin motivasyonunu arttırmak, birlikteliğini güçlendirmek ve halkımızla da bir arada kucaklaşma fırsatını yakalamak üzere hazırlamış olduğumuz Cumhuriyet Evi projesidir. Bu Cumhuriyet Evi'nde sosyal market hizmetiyle ihtiyaç sahiplerine ihtiyaçlarını ulaştırdığımız, genç arkadaşlarımızın kitap ihtiyaçlarının, eğitim ihtiyaçlarının, internet hizmeti ihtiyaçlarının karşılanacağı, belli dönemlerde üniversite öğrencisi arkadaşlarımızın yemek ihtiyacının, ücretsiz yemek hizmetini sağlanarak bugün ekonomik anlamda ülkenin içinde bulunmuş olduğu zor durumda halkımıza, vatandaşlarımıza destek olabilmek adına sorumluluğumuzu yerine getirmek için yapmış olduğumuz bir proje.
Hep birlikte kesilen kurdeleyle Cumhuriyet Evi açıldı.
Biz olmayı başaracağız, biz olacağız, halkımızla da kucaklaşarak, bütünleşerek çalışmalarımızı bir adım daha ileriye getiriyoruz. Tamer Molla'nın nezdinde önceki dönem il başkanlarımız, geçmişte partimizde il başkanlığı yapmış olan mevkidaşlarımın hepsini aramızda olanlara saygıyla, kaybettiklerimizi de minnetle anıyorum ve hep birlikte mücadelemize başarılar diliyorum. Balıkesir'e ve partimize hayırlı olsun.
Son olarak partinin kuruluş yıldönümü dolayısıyla il yönetimi tarafından pasta kesildi.
Partimizin 99. yıl dönümü kutlu olsun değerli arkadaşlar. Hepinize hayırlı olsun. 100. yılımızda Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında bu pastayı kesmek dileğiyle. Efendim buradayız, buradayız.